Evet arkadaşlar, pazar günü olduğu için rahat giyindim. Ee, o yüzden özellikle cuma öğleden sonra başlayan döviz hareketiyle alakalı bana çok soru geldi. O yüzden bu e, YouTube çekimini e, yapmak mecburiyetinde hissettim kendimi. E, uzun bir zamandır söylüyorum, Türkiye'de döviz kurlarının yükselme ihtimali her zaman düşme ihtimalinden fazladır diye. Bunun da sebebini nerede arayacağız? Efendim, Olaylarla Türkiye Ekonomisi kitabı, yani Yalın Alpay'la beraber yazdığımız kitaba bakmanız yeterli. Niye? E çünkü zaten orada gözüküyor ki Cumhuriyet tarihinden beri, yani kuruluş tarihinden beri Cumhuriyet'in e, Türkiye'de majör zaten e, yedi tane devalüasyon olmuş ve bunların da üstüne seksenden fazla Türk lirası değer kaybetmiş. Yani hala Türkiye'de döviz yukarı gider mi? İşte hocam döviz alayım mı diye soranlara e, ne cevap vereceğimi şaşırıyorum. Yine de bir yardımcı olmaya çalışayım. Döviz kurunun düşmesi için bir sebep yoksa ufak ufak almakta fayda var. Döviz kurunun yükselmesi için sebep yoksa, eğer yükselmişse oralardan da ufak ufak satmakta fayda var. Çünkü önemli olan kişisel tasarrufları doğru şekilde değerlendirmeniz. Yani böyle bir milli şuur e, olsun efendim, kimse döviz almasın, işte e, normal Türk lirası hesapları döviz mevduatlarına çevirmeyelim e, diyenler var. Bir hatırlatayım, zaten öyle bir döviz yok. Yani Türkiye'deki döviz tevdiat hesapları zaten Türk lirası hesabın döviz cinsinden türevi. Yani aslında eğer döviz yükseliyorsa T L cinsinden mevduat büyüyor anlamına geliyor. Yani e, baktığınız zaman bir kavram karmaşası e, ortada. Mesela bazı haber ajansları diyor ki işte Merkez Bankası'nın işte döviz miktarı şu kadar, efendim döviz tevdiat hesapları bu kadar. Türkiye'deki yerleşiklerin döviz tevdiat hesapları Merkez Bankası'nın rezervini geçti. Yani bu elma ile armutu değil, elma ile karpuzu karşılaştırmak gibi bir şey. O yüzden kavram karmaşası e, yaratmadan ben konuya açıklık getireyim. E, Türkiye'nin ekonomisi zaten uzun zamandır kırılgan bir zeminde e, yürüyor, seyrediyor. Bu kırılgan zemin aynı zamanda hem diplomatik hem de politik anlamda e, böyle dalgalanmaların olduğu dönemlerde e, mutlaka e, bir kendini gösteriyor, bir kafa gösteriyor. O kafa göstermelerden bir tanesine şahit olduk Cuma öğleden sonra. Tabii manipülasyon var mı efendim, yurt dışı kaynaklı mıdır vesaire midir? Bu komplo teorilerini şimdilik bir kenara bırakıyorum. Çünkü ekonomi kırılgan. Ee, birinci çeyrek büyümesiyle alakalı ortada dolaşan birçok rakam var ama şu anki verilere baktığımızda bir eksi büyüme çıkacak gibi gözüküyor. Yani sürpriz olur mu bilemiyorum. Enflasyon çok yüksek ortada. İşsizlik çok yüksek ortada. Tarım fiyatları ve gıda fiyatları ile ilgili sıkıntılar var ortada. Aynı zamanda banka ve banka harici kurumlar da yavaş yavaş ne yapıyorlar? Faaliyetlerini yavaşlatıyorlar. Yani kredi veremiyorlar ki ekonomide bir canlılık ortaya çıksın diye oldukça dikkatli davranıyorlar. Haklılar da. Şimdi böyle bir durumda Türkiye ekonomisinde Bir kırılganlık olduğunu söylemek ayıp değil. Türkiye ekonomisi kırılgan. Hatta bizimle beraber değerlendirilen ülkelerin arasındaki en kırılgan konumda. Cuma günkü döviz hareketi her yerde oldu. Ama en kötü bizde gerçekleşti. Yani T L en olumsuz etkilenen e, paralar arasında yer aldı. Bunun da altını çizeyim. Dolayısıyla e, bir sakin olmakta fayda var. Elbette ki bu otuz bir Mart'taki seçim geçecek. E, fakat ondan sonra tekrar gerçeklerle karşı karşıya kalacağız. Bir kere bir yanlış yapıyoruz. Yani e, ekonomik istikrarın sağlanması için önce yapısal reformların yapılması lazım. Fakat yapısal reformlar siyasiler tarafından çok uzun vadeli çalışmalar ele alındığı için önce diyorlar ekonomik reformları yapalım. Ne yapalım? İşte bir vergi reformu yapalım. Efendim bir işte sosyal güvenlik reformu yapalım vesaire diye konuşuluyor ama tutmuyor tabii. Niye? Teflon tava gibi kayıyor bu reformlar. Ee, sebebini söyleyeyim çünkü ilk önce adalet, e, hak ve özgürlükler, ardından da eğitimle alakalı çok önemli adımlar atılması lazım. Bunlar atılmadığı zaman hangi reformu yaparsanız yapın temelsiz olduğu için çabucak çöküveriyor. E, o yüzden e, benden tavsiye, yani dövizin istikrarı isteniyorsa Türkiye'de veyahut da e, efendim e, başka ekonomik parametrelerde, işte tarımda, sanayide e, veyahut da başka sektörlerde istikrar isteniyorsa önce adalet, hak ve özgürlükler ve eğitimle alakalı olan yapısal reformların yapılması lazım. Bunlar yapılmazsa her zaman zemin altımızdan kayacak. O yüzden Allah'ım döviz ne oldu, hocam döviz alalım mı, döviz satalım mı, bu sohbetleri daha on yıllarca dinlemeye devam edeceğiz. Çok da boş bir sohbet, kusura bakmayın. Yani Türkiye'nin yapması gereken şeyler o kadar çok ki yani döviz kuru ile ilgili sohbet bunun, bu listenin yanında hani diplerde yer alıyor. Artık bu sohbeti insanlara yaptırmayalım. Yapısal reformlara karar verelim ve yürüyelim gidelim. E, elimizde e, bir fırsat varken. Teşekkür ediyorum.